Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde diziye dahil olan Betül ise kısa süre içerisinde dizimize damga vuracak, Demir'e karşı iyi olduğunu gösterip arkasından da planlar kuracak ve bu nedenle gerçek yüzü de ortaya çıkacak. Betül mirası için Demir'le epey uğraşacaktır. Şirkete yerleşip Demir'in sonunu da getirmeye karar verecek. Annesi Şermin'le yapacağı birçok planları olacak. Ümit hamile olduğunu söyleyerek Demir'i bu şekilde çaresiz bırakıp tehdit edecektir. Ümit daha fazla sebep bulup Demir'i kendine yakınlaştırmak için yeni planlar yapacak. Züleyha ve Demir'i iyice ayırmak ve konağın hanımı olmak isteyecektir. Züleyha ise bunların hiçbirine izin vermeyecektir. Ümit'in sonunu da göreceğiz. Ümit Demir ve Züleyha'nın arasında çekildiği gibi Züleyha ve Demir aşkı tekrardan alevlenecek. Tüm bu olanların ardından sonra Demir Züleyha'ya kendini affettirmek için elinden geleni yapacak. Bir Zamanlar Çukurova analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.